Daha yani öbürleri şimdi sanki susuz gibi ama daha şimdi sulanıyor muzlar ama yine de yani onların şeyi de yani ben dün akşam suladım. Ben muzcu olarak 8-10 senedir bu muzculuğu yapıyorum. Yani babam daha fazla da fakat ben 10 senedir bu işi yapıyorum.
Hamdi Çağlar, Mersin Anamur, neresi?
Anıtlı Köyü, Kamışlı Mahallesi.
Kamışlı Mahallesi. Muz üretiyorsun.
Evet.
Az önce yukarıda dedin ki benim muz bahçem dedin fark ettiriyor. Şimdi içindeyiz. Ne fark etti be? Söyle şimdi.
Şimdi arkadaş ben ufak yaştan beri muzculuğu uğraşırım. Ama 8 senedir kendi bahçem var. 8 senedir şu fidaları böyle kafama göre fida çıkarttıramadım. Yani bu fidalar bizim için çok önemli. Bu şeyin dalı mesela dalı tamam. Dalı ne kadar kilo şey olursa o kadar para eder. Ama bizim yenge için bunlar çok önemli. Bunda biz mesela her sene ya bir ya iki fide olurdu. Ama ben B5A'yı 2 aydır kullanıyorum. 2 aydır bunda 6, 7, 3'ten aşağı hiç fide yok yani. O kadar güzel.
Sonra kesiyorum, ikiye mi indiriyorum diyorsun?
Evet, sonra ben istediğim şekilde onu ayarlıyorum kendim yani. Ama şimdi bizim
Fide ne işe yarıyor size? Ne anlama geliyor?
fide bizim için şeydir, can damarımız. Çünkü yengeye bu fide oluyor. Bu aynı ağacın yerine bu fide oluyor.
Bir dakika, şimdi bunu muzu bilmeyenle de öğrensin diye soruyorum.
Hı. Evet. Evet.
Şu gördüğümüz büyük ağaç var ya şu anda.
Evet, o bu yıllık.
Yani şu muzu veren ağaç, şu gördüğümüz ağaç bir dahaki sene öldü.
Bu 2009'un şu anda. Evet. Evet. Öldü. Bu dalı kesiyoruz buradan.
Yok.
Mesela bu dal yaklaşık Kasım ayında falan kesilir.
Hı.
Ondan sonra bu ölür.
Şunu aldık mı?
Yapraklar düş.
Şunu aldık mı?
Evet.
Bunun bir hükmü yok.
Evet. Büyük mü yok. Evet. Belirli bir şey.
Kökünden kesiyorsunuz.
Evet, belirli bir şekilde ondan sonra yaz 10'unda Nisan'da keseriz bunu. Aynı bu şekilde bu tekrar devam eder yani. Hı.
Yani bir sene sonra şu gördüğümüz fidan böyle olacak demek.
Evet. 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 Aynı şekilde olacak. Hı.
Peki fidan da bir destek verdi.
Evet.
Başka?
Başka şu anda işte bir B5A'yı kullanıyoruz.
Başka ne yaptı B5A senin muzuna?
Hı. Muzuma işte şey var, şu kılıçlama deriz bunun yaprak kıvratması. Şey oklasını kıvratıyor yani. İşte şey yaprak yığması yok. Bunu muzcular iyi bilir. Yani istediğiniz şekilde çekebilirsiniz. Mesela muz iyi olmazsa yaprak yığması, yani yaprakları üst üstüne açar. Ama bunda hiç böyle bir sorun yok. Ben çok memnunum yani.
Peki verimde ne yapıyor verimde? Yani üründe ne yapıyor? Ne yapmasını bekliyorsun B5A'nın?
B5A'nın yani bize iddia edilen verimde %30 kalite ve şeyde en şey şekilde organik olarak dediler yani. İstediğiniz şekilde şey yapabilirsiniz dediler.
O tamam. Ama sen şu anda meyvede bir mesela artış şunda bir fazla boğum falan görüyor musun?
Evet. Bir darak şu anda şey var. Evet, fark var yani.
Bir tarak fark, bir tarak fark var diyorsun.
Evet. Normalde 10-11 darak olur. Burada ilk dalımız 12 daraklı yani.
Peki şu yaprakların mesela bak şurada büyük yaprak var mesela.
Evet.
Bu yaprağın genişliğinde, uzunluğunda başka
Genişliğinde şey yok da ama canlılık var yani. Çok güzel canlılık var.
heyecanlı diyorsun yani.
Heyecanlı yani, evet.
Peki yandaki komşunda veya başka muz tarlasında böyle bir şey yok mu?
Yok yani şimdi mesela gündüz sıcaklık 40 derece. 40 derecede bu muz yaprağını salmıyor.
B5A'nın etkisiyle. Ama öbür bahçelerde mesela sulanmış olmasına rağmen yaprakları topluyor. Bu bizim için çok önemli yani. Ha biraz şeyimiz mesela koyu yeşil değil bizim muzumuz. Biraz açık. Onu zaten B5A'yı ilk kullanışta söylediler yani. Biraz